Kemah Belediye Başkanı Hüsamettin Şanal'la beraberiz. Başkanım, 2009'da en son geldiğimizde çok şeyler gördük.
Evet.
Çok şeyler değişmiş ilçede.
Evet.
Neler oldu, neler bitti bize anlatır mısınız?
Valla Selçuk Bey, 2009 Şubat ayıydı herhalde.
Kardı, kıştı, kıyamet.
Karlı, kışlı, kıyametli bir havada. Sizinle yine biz buradaydık.
Evet.
Bu manada benim için bu hatıranın canlanması çok önemli hakikaten. Valla 2009 yıl 2013 seçimlerde 5-6 ay kaldı. İnşallah işin başında ilçemize, ilimize, ülkemize inşallah hayırlı ve uğurlu olur.
İnşallah hayırlı olsun inşallah.
Bizim anlayışımız, bizim için teşkilat ne derse o olur. Allah'ın izniyle biz bu davanın mahalle temsilciliğinden geliyoruz. Bizim için üye olarak Şırnak'ta, Van'da, Erzincan'da, Edirne'de, İstanbul'da, Kemah'ta ne görev verilirse bizim için baş tacıdır. Bunu ben belirtmek istiyorum. Tabii yıl 2009, yıl 2013 hakikaten ilçemizde birçok şeyi öyle mi?
Çok büyük değişiklikler var.
Çok teşekkür ediyorum. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Asıl olan şehrimizin girişinde bulunan Sultan Alparslan'ın komutanlarından Sultan Melik Gazi'nin mekanındayız. En başta şehrimizin prestij yeri olan Sultan Melik'ten başladık. Burayı Kemah Belediyesi Sultan Melik Sosyal Tesisi olarak ilçemize kazandırdık. Buraya gelen hemşerilerimiz, misafirlerimiz eskiden şu kapıların önlerinde kurbanlarını kesiyorlardı.
Evet.
Şimdi biraz sonra göreceğiz, yukarıdaki kesimhanede kurbanlarını kesiyorlar. Şehrin girişini bir marka şehrine uygun bir prestij mekanı yapalım istedik. Ve buradan Bismillah diyerek ilçeye doğru yatırımlarımıza devam ede gittik.
Tamam başkanım.
Bir kurumsal yapıya kavuştular. Şükrü Bey, Eyüp Bey, Cevdet Bey hepsi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
İçeride masalarımız vesaire var. İşte mescitlerimizi buralara aldık.
Evet. Bundan kaç yıl önce çay içecek yer bulamadık bunu yani.
Yani evet. Evet abi maalesef. Yani mezbelelikti. Buralar daha düzenli hale geldi.
Mescit yapılmış.
Tabii tabii tabii. Bay bayan mescidi. Burası erkek mescidi. Yan taraf bayan mescidi. Arkada lavaboları var. Özürlü lavabo. Burada Ramazan'da aşağı yukarı 2 Ramazan ilçenin merkezinde yaptık. Caminin önünde iftar soframızı.
Hı hı.
2 yıldır da burada iftar sofrası kuruyoruz. Ha, gelen geçen
İftarını da yapıyor burada. Şimdi.
tabii iftarını da yapıyor. İstanbul'daki hemşerilerimiz katkı sağlıyorlar. Kendi imkanlarımızı seferber ediyoruz. Bu Kemahlı Kadınlar Sevgi Pınarım Derneği ile birlikte burada da bir iftar sofrası kuruyoruz. Faydalı olmaya çalışıyoruz işte böyle.
Kemah doğasıyla, kültürüyle, doğal yapısıyla bambaşka bir belde ilçemiz. Erzincan'ın çok nadir ilçelerinden bir tanesi.
Çok doğru.
Yani bu ilçede turizm adına bildiğim kadarıyla tarihi kentler, tarihi
Aha. Kentler Birliği üyesiyiz. Çok Yani yerinde hem buranın manevi iklimine uygun hem de Kemah ilçemizin gerçekten adına şanına uygun bir soru yönelttiniz. Kemah ilçemiz Tarihi Kentler Birliği üyesi. Bunun yanı sıra gerçekten kadim tarihe sahip, 5000 küsur yıllık bir medeniyete sahip. Urartulardan, Asurlardan, işte Selçuklu, Osmanlı ve günümüz Türkiye'sine kadar gelen bir geçmişi var. Ve biz bu anlamda da ciddi bir farkındalık oluşturduk. Başta Sultanbeylik olmak üzere Kemah Kalemiz, Gülabey Camimiz, Gülabey Hamamımız, Tugayatın Kümbetimiz gibi birçok eserimizi en azından var olan eserleri tekrar hatırlattık. Erzincan'dan ilçemize doğru gelirken çeşitli tabelalar görüyorsunuz.
Gördük yolda.
Buralarda da ilçemizin o manevi iklimini, sosyal ve kültürel yapısını tanıtmaya çalıştık.
Evet, her 5-10 kilometrede bir tanıtımlar var.
Eyvallah. Bu manada bize Kudako'da bir ödülle bizi belediye olarak ödüllendirdi. Yani turizm şehri, gelecek turizmle gelecek diyoruz. Bunun altyapısını yaptık. Ciddi manada hem halkımızı bilinçlendirdik, hem kendimiz hazır hale geldik, hem de unutulmuş Tarihi Kentler Birliği üyeliğimizi yeniden güncelledik. Kemaliye Belediyesi, daha sonra Erzincan Belediyesi'nde Tarihi Kentler Birliği'ne üye olması konusunda da çok mutlu olduk, çok sevindik. Ben bu farkındalığın oluşmasında yöremizdeki belediye başkanlarımızdan sırası gelmişken Sayın Mustafa Haznedar Bey'i de burada anmak istiyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu farkındalık yönünde bize de katkı sağladı. Doğa sporlarının, yayla turizmin, inanç turizmin ve tarihi derinliğe doğru gitmek isteyenleri biz Kemah'a bekliyoruz. Artık Kemaliye, Kemah ve Divriği üçgenini oluşturduk. Turizm manasında günübirlik turistlerimiz buraya gelip gidiyorlar. Onları Sultanbeyli'de başlayan ağırlamayla Kemah'a gezdirerek sonlandırıyoruz.
Peki başkanım, önümüzdeki yıllarda hızlı tren gelmesiyle de burada turizm patlaması olur mu sizce?
<laughs> Yani gerçekten çok güzel şeyler ifade ediyorsunuz. Buradan kara trenle Haydarpaşa'ya giden hemşerilerimiz ve diğer misafirlerimiz, dünyanın dört bir yanından insanlar Kemah'taki kadim tarihi görmek için evet hızlı trenle Kemah'a gelecekler inşallah. Biz buna inanıyoruz. Bununla ilgili projeleri biliyoruz. Projeleri bizimle başta Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey ki kendisinden yüz binlerce kere Allah razı olsun. Milletimiz adına, ülkemiz adına, ilçemiz adına çok güzel yatırımlar yapıldı. Ve bunun en bariz örneği de şu ana kadar yaptığım bütün hizmetlerin başından sonuna kadar Sayın Bakanımızın emeği var. Üzerimizde ciddi manada gücü var ve biz hesap verilebilir noktasında da önce Cenab-ı Allah'a, milletimize ve Sayın Bakanımıza da hesap verme mutluluğunu yaşıyoruz ki hakikaten hızlı tren şu karşıda olacak inşallah Selçuk Bey. İstasyonumuz Kemah'a 8 kilometre mesafede bir yerde olacak ve artık insanlar İstanbul'dan, Ankara'dan çok rahat, çok kısa bir zamanda Kemah'ta olacaklar.
Yani fizibilite yapıldı burada.
Hatta yapıldı, yapıldı, fizibilite yapıldı. Tüm her yerleri biliyoruz. Daha çok tünellerle geçecekler. Üst yapıya zarar vermeyecekler. Az önce söylediğim gibi yani Kemah Refahiye'ye 19 kilometre mesafede istasyon, Kemah'a 8 kilometre mesafede ve hızlı tren geldikten sonra zaten mesafeler kısalıyor biliyorsunuz. Hatta biz diyoruz ki bir sloganımız var. İstanbul'da Kemah 2 saat mesafede diyoruz. Siz yeter ki bize alo deyin. Biz sizi bugün için havaalanından alıp şehrimize getiririz. Yarın ise hızlı trenle bu şehirle buluştururuz diye iddia ediyoruz.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Yine burada Selçuk Bey bir kesimhanemiz var. Üst kısımda şu yaptığımız yer.
Hı hı.
Buraya gelen her mezhepte hem her meşrepteki insanlarımız bu mübarek türbedeki zata, Rabbisine dua ederek niyazda bulunuyor. Ve bunun devamında da kurbanlarını kesiyorlar. İşte söylediğim gibi aşağıda girişte çok mezbelelik bir yerde kurban kesimini yapıyorlardı. Şimdi acizane böyle bir tesis yaptık. Bu gördüğünüz yer kesimhanemiz bizim. O kesimhanede gelen misafirlerimiz kurbanlarını kesiyorlar. Az üstte de ocakları var. Orada da ocaklarını pişirip burada da insanlara dağıtıyorlar.
Çok güzel. Yeri geldiği zaman adak kurban da yapabiliyorlar.
İnançlar. Aynen adak kurbanı noktasında bu yeni yapılan yerde güvenlik yerimiz oluyor.
Çok güzel başkanım. Bu arkada gördüğümüz yer ne oluyor?
Şimdi efendim burası 2009 yılında siz hatırlarsanız çok eskiden mezbahane olarak kullanılmış mezbelilik bir yerdi. Daha sonra işte kısmet oldu, nasip oldu hizmet yapmak belediye. Size söz vermiştik. Burayı bir sosyal faaliyet olarak kullanalım diye. Sağ olsun Kemahlı Kadınlarla birlikte burada Sevgi Pınarım Derneği, uzun adı, kısa adı Kemahlı Kadınlar Derneği diye bir dernek kurduk. Burada hanım arkadaşlar çeşitli sosyal ve kültürel faaliyetler gösteriyorlar.
Mesela nasıl ne yap?
Şöyle Türk El Sanatları İşkur aracılığıyla, halk eğitim aracılığıyla, özellikle halk eğitimde Türk El Sanatları kursu açtık. Yine boyama kursu açtık, ağaç ve tahta boyama üzerine. Bunları yazın festivallerde, fuarlarda Kemahlı kadınlar kazanca dönüştürdüler. Ve yok olan Kemah kadayıfını, kesme makarnasını, işte ununu, bulgurunu, eriştesini tekrar piyasaya çıkarttılar. Yine Kemah Belediyesi olarak İşkur İl Tarım Müdürlüğü ve İlçe Tarım Müdürlüğü aracılığıyla bizim bir çilek bahçemiz vardı. O çilek bahçemizi belli bir altyapısını yaptıktan sonra Kemahlı kadınlara teslim ettik.
Çok güzel.
Onlar şimdi hem orada çilek üretiyorlar, hem burada söylemiş olduğumuz yöresel ürünleri, yöresel tatları ortaya çıkartıyorlar. Ve yüksek okulumuzun olmasıyla birlikte de artık hem annelik hem ablalık hem de şehrimizde işte Kemaliyeli kadınlardan sonra Kemahlı kadınlar olarak da mistik havasını devam ettiriyorlar. Asıl sahipleri de buradalar artık. Evet, bizim Tanasur Köprüsü Selçuk Bey, hatırlarsanız bu köprü yarı yarıyaydı ve buradan bir araç zor geçiyordu.
Hı hı. Evet, daha bir oldu. Evet başkanım.
Seçildikten sonra ilk işim işte Sayın Bakan'a şehrin bir fotoğrafını çekip paylaştık ve ilk 6 ay içerisinde bu Tanasur Köprümüzün yapımına başlanıldı. Şimdi gördüğünüz gibi çift gidiş geliş, evet, bir yol oldu ve trafik kazaları vesaire önlenmiş oldu.
Yol genişlemiş durumda.
Allah'a hamdolsun, ilçemize kazandırdığımız için çok mutluyum.
Çok güzel başkanım.
Kemah Kalesi ile alakalı bir çalışmamız var mı başkanım?
Tabii Kemah Kalesi de işte bizim kadim medeniyetin buradaki sancaktarın sallandığı yer. Kemah Kale'mizde şu an 2 yıldır devam eden bir Erzurum Üniversitesi'nin kazı çalışması oldu.
Kazı çalışması var.
Profesör Doktor Hüseyin Yurttaş Bey'in başkanlığında. Ve o gün bugündür devam eden çalışmalar neticesinde Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki Beycami ortaya çıkartıldı.
Çok güzel.
Saray hamamı bulundu Selçuk Bey. El yazması Kur'an-ı Kerim ortaya çıkartıldı. Hani bunlarla alakalı şunu söylüyorum ya. Hani gelin ata binmiş ya kısmet demiş ya.
Evet.
Biz de ata bindik. Bu ilçeye hizmetkar olmaya geldik. Çok güzel nasipler de arttı diye tasavvur ediyoruz. Ve Kemah Kalemizdeki bu kazı çalışmasının neticesinde kaleden delhizlerle Selçuk Bey Tanasu Deresi'ne iniliyor. Orada Bizanslar, Asurlardan kalan medeniyetin böyle ben buradayım diyen kalıntıları var. Onları görmenizi arzu ederim. Artık gelen yerli yabancı misafirlerimiz, turistlerimiz Kemah Kalesi'ne çıkıyorlar. Bey Camii'yi görüyorlar, Saray Hamamı'nı görüyorlar ve delhizlerden Tanasu Deresi'ne iniyorlar.
Evet. Başkanım, gördüğüm kadarıyla yani Kemah yolları kaldırımı hep çiçekle örtülmüş, yemyeşil.
Evet.
Yani belediye bu bunların altında nasıl kalkabiliyor bu kadar personelle?
Yani çok haklısınız ama siz istedikten sonra inanır mısınız? Her şey kendiliğinden gelişiyor. Biz çalışan personelimizle alakalı işçi, memur vesaire olarak düşünmüyoruz. Bir bütün olarak, çalışanlar olarak düşünüyoruz. Biz her ay mutat toplantılar yapıyoruz. Arkadaşlarımızla neler yaptığımızı, neler yapacağımızı paylaşıyoruz. Ve bu manada kurumsal ilişkilerimiz, kurumsal kültürümüzü de geliştiriyoruz. Ve inanın şu anda benim bir tane personel arkadaşım, çalışan arkadaşım en az 3 tane iş yapıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir zabıta memuru sabah kalkıyor, kendi işini yapması gereken işinin yanı sıra sabah 7'de kalkıp çocuklarımızı okula servisle atıyor. Yine bir itfaiye eri arkadaşımız, yine muhasebedeki arkadaşım, yine herhangi bir işçi kardeşim, işte kepçeci arkadaşım, temizlik işlerine çıkan arkadaşım. Yani biz bir koltuğumuzda birkaç tane karpuzu birlikte götürüyoruz ve bunun verdiği şevkle devam ediyoruz.
Çok güzel.
Biz 2-3 yıldır çiçeklerimizi işte Erzincan'dan, İstanbul'dan alarak yapıyorduk. Bu yıl bu gördüğünüz çiçekleri Ağasaray Köyü'nden Torun tohumun sahibi rahmetli Cahit Torun, nur içinde yatsın. Onlardan tohumunu aldık.
Çok.
Serada ürettik ve güldü, çiçekti. Kentimizin her yerine, mahallelere varana kadar da dağıttık.
Bak. Ne oluyor çocuklar? Hayırdır?
Haydi haydi.
Güzel.
Bunlar bizim Necati Bey'deki çocuklarımız. İşte az önce söylediğim Necip Bey hem zabıta şefimiz arkadaşımız hem de bu yavrularımızı evlerinden alıyor sabahları okula, akşamları okuldan alıp evlerine bırakıyor.
Çok güzel.
Çocuklar memnun musunuz? Evet. İyi günler. Ya böyle bu gerçekten işin işte organik tarafı bu. Hani derler ya yaptığımız iş bu kardeşim ya. Selçuk Bey bu.
Evet.
Burası bizim bilgi evimiz.
Çocuklar bizim geleceğimiz.
Evet. İpek Yolu bilgi evimiz. Şey de var şurada. Ha, şey yaparsanız. Burayı da Devlet Demiryolları'ndan kiraladık.
Çok güzel.
Ve burası şu anda üniversite talebelerimizin etüt merkezi, eğitim çalışması yapabilecekleri yerler.
Etüt için mi?
İçeride bilgisayar donanımı vesaire şu bu bir kısmı kurulu, bir kısmını kuracağız. Burada da böyle geçmişten işte harman makinesinden tutunuz
Peki.
güvene kadar, efendim değirmen taşına kadar böyle bir şehir müzesini andıran bir altlık yaptık. Onlarla devam edeceğiz inşallah.
Başkanım şu yolu hatırlıyorum ben. Buradan kamyonlar geçemiyordu.
Evet, evet, evet.
Yani burayı geldiğimizde sizle ilk konuştuğumuzda burada araçlar geri dönüyorlardı.
Evet. Maalesef.
Giremiyorlardı. Kemah şehrine giremiyorlardı. Farklı yollar deneniyordu. Şimdi gördüğüm kadarıyla bu yol, bu köprü büyütülmüş, artık rahatlıkla geçilen bir hale gelmiş. Bu nasıl sağlandı? Nasıl yapıldı bu kadar?
Selçuk Bey, yani hakikaten 1930'lu yıllarda yapılan bu demir yolları ve istasyonumuz biraz sonra göreceğiz. Bu tünel de o zaman yapılmış. O gün bugündür ben de buna şahit oldum sizin gibi. Örneğin ilçemize bir memur geliyor veya bir ev taşınıyor. Buraya kadar getiriyorlardı kamyonu, buradan traktöre yükleyip tekrar köprüyü geçtikten sonra traktörden kamyona yükleyip eve götürüyorlardı. Şimdi burada biz aslında bazı şeyler var, yani denemeyince olmuyor.
Evet.
Bu bir ilgi meselesi, alaka meselesi. Ya dedik bu neden böyle? Efendim buradan NATO borusu geçiyor dediler. NATO borusunu inceledik epeyce bir aşağıda. Kazdık burayı ve yeniden köprünün ayaklarını ve alt kısmını teknik manada sağlıklı hale getirerek su vesaire basıyordu. Buralardan sudan geçilmiyordu. Köprü alçaktı.
Evet. Ben geldiğim zaman burası çamurdan, rezillikten görünmüyordu.
Yükselttik. Kesinlikle. Yani
Çünkü ben buraya en son geldiğim zaman farklı bir köy havası vardı. Şimdi şehir havasına bürünmüş.
çok şükür. Çok şükür. Yani bu manada ben başta Sayın Bakanıma, Karayollarına, valimize, İl Özel İdaresi'ne ve ilçeye katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Ama bunlar geçmişte de vardı. Demek ki bunları takip ederseniz, projeyle giderseniz bir şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi şehrimizin girişi gerçekten artık bir marka şehri, sancak şehri. Mengücekoğulları diyarına hoş geldiniz diyebiliyoruz. Yine Selçuk Bey karşıda manastırımız var. Burası biraz aslında unutulmuş bir yer. Şu görmüş olduğunuz manastırımız ki Kilise olarak tabii adlandırılıyor. Taşdibi Kilisesi. Tarihi dokumuz adına, geçmişimiz adına, bu ilçemizde yaşanmışlar adına bizim için çok önemli. Ve o manastırla ilgili de ileride, yani bu yıl gerçekleşecek kısmet olursa veya 2014'ün başında Eriş Barajı şiştiğinde o manastırın altına itibaren koruma altına alınacak. Burası göl olacak ve manastıra buradan geçişler sağlayacağız. Kısmet olursa böyle projemiz var.
Başkanım, bayrak var mıydı, yeni mi görüyorum?
Bayrak da yeni. Bayrak da yeni Selçuk Bey. Şanlı Türk bayrağımızı da oraya dalgalandırdık. O da Sancak şehri Kemah'a, Mengücekoğulları diyarına yakışır bir vaziyette nazlı nazlı sallanıyor. Ben bu manada Sistem Reklam'ın sahibi çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Sistem Reklam ilçemize böyle bir bayrak kazandırdılar efendim.
Kemah'ta altyapı bitti.
Evet.
Kanalizasyon bitti, çalışmalar bitirdi.
Bitirdik, bitirdik.
Burada gördüğümüz kadarıyla bir çalışma yapılmış.
Eyvah, evet.
Nedir bu çalışma?
Efendim söylediğiniz gibi hakikaten altyapıyı bitirdik. Altyapıyı bitirince her iş birbirini tetikliyor.
Hı hı.
Bu sefer arıtma problemi ortaya çıktı. Yine Çevre Bakanlığımız aracılığıyla hibe projesi doğrultusunda 400 küsür milyon liralık bir burada olmak üzere bir de az önceki tünelin orada olmak iki tane tesis yaptırdık. Arıtma tesisimiz. Artık biz Fırat'ı kirletmiyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla yollar, daha önce geldiğimizde bu yollar çamurdan görünmüyordu. Bu yollar şimdi farklı bir hal almış. Mahalleye tabela koymuş yolun başında.
Evet, evet. Burası ilçemizin en kadim mahallelerinden birisi. Göğüs Bağı Mahallesi ve mahallemizin girişinde de tabelamız var. Selçuk Bey, inanın buralardan çamurdan ve çukurdan geçilmiyordu. Burada yaşayan insanlar düşünün yani en az 1-2 kilometre mesafede ilçe merkezine gitmek için sabahları dizlerine kadar naylon çekiyorlardı. O vaziyette okuluna, işine, alışverişini yapıyordu. Şimdi hamdolsun kilit taşıyla buraları bezendirdik. Yollarımız yaşanabilir, yürünebilir, insan onuruna yakışır bir hal aldı. Bundan da son derece hem burada yaşayan halkımız çok mutlu, çok memnunlar. Her biri bize çok teşekkür ediyorlar. Biz de onlara diyoruz ki sizler her şeyin en iyisine layıksınız. Ve bu görmüş olduğunuz yolları ortaya çıkarttık efendim. Geldiniz ya.
Yok hocam, olur mu?
Adama bak ya.
Biz 2 ay buradayız hocam, evdeyiz.
Geçen seneden burada seni burada tanıyorum.
Sorunlarımız var. Değil ya.
Ben daha yeni geldim.
Yok hocam, ben de geçen sene 4-5 defa yanınıza geldim.
He. Nasılsınız, iyisiniz?
Vallahi iyiyiz hocam.
Nerede kalıyorsun?
Evde kalıyoruz hocam.
Göğüs bağında. Şurada şu sıra evlerde.
Şu aşağıdaki evlerde hocam.
Bu kış geleceğiz inşallah. Yani kış, daha doğrusu bayram sonrası Allah nasip ederse. Hem burada bir şey yapacağız, bir hoş geldiniz programı. Hem de işte geçen sene olduğu gibi kömürdü, gıdaydı, arada bir şeyler yapacağız inşallah.
Vallahi iyi olur başkanım.
Öyle gideceğiz.
Böyle bir şey olacak mı peki?
İnşallah. Tabii tabii. Tabii.
Başkanınızdan memnun musun arkadaşlar?
Memnunuz ya.
Geçen yıl buradaydınız herhalde.
Buradayız.
Yardımcı oluyor mu öğrencilere?
Bulunuyor ya.
Bulunuyor.
Geri çevirmiyor başkanımız.
Ya zaman zaman işte bir yerlere seyahat edecekler. Futbol maçları oluyor veya gezi mezi otobüs istiyorlar, şey yapıyoruz. Tabii gücümüz nispetinde sağ olsunlar. Onlar bizi idare ediyor, biz de onları. İnşallah ya.
Selçuk Bey, evet.
Şu anda burada Yüksekokulun önündeyiz.
Yüksek okulumuzun önündeyiz, girişindeyiz. 2000 Evet Selçuk Bey, bu okulumuzu, yüksek okulumuzu İstanbul'daki iş adamlarımız, hayırsever dostlarımız, başta işte Cevdet Kolak Vakfı, diğer Kemahlar Derneği'nin o dönem yönetiminde görev alan İhsan Payalan Başkanımızın başkanlığında İstanbul'daki iş adamlarımız, bizlerin dostları, arkadaşlarımız sağ olsunlar her birisi bir kenarından tuttular ve bu güzel ilçemize bu güzelim eseri kazandırdılar.
Bunları kim yaptı başkanım bu binaları?
Şimdi burada da yurdumuzun dört bir yanından çocuklarımız gelip okuyorlar. 5-6 branşta dersliklerimiz var. 670'e yakın, 700'e yakın talebemiz var. En son çağrı sistemimiz oldu mesela, Türkiye'de bir ilk, çok güzel bir branş. Ben bu vesileyle özellikle yüksekokulumuza katkı sağlayan İstanbul'daki iş adamlarımızın hepsine minnettarım. Onların önünde saygıyla eğiliyorum. Tabii ki onları yüreklendiren, onların buraya bir yatırım yapmalarını sağlayan başta Sayın Bakanımıza da çok teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun diyorum.